Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES yirmi iki Mobile'a hepiniz hoş geldiniz. Evet diyorlarım, bomba gibi yepyeni bir PES Mobile sizlerleyim. Daha fazla PES Mobile'ler için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara PES Mobile'de en sevdiğiniz futbolcu kim yazın ve sizin takım gücünüz kaç, çok merak ettim. Yazın bakalım yorumlara gençler. Ve dediğim gibi like'larda yardırın. Boom dedik, örneklerimiz geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar her hafta oyuna yeni legendlar ekleniyor, yeni efsaneler ekleniyor. Biz geçen hafta sizlerle Morientes'i çıkartmıştık ve bu hafta yine oyuna iki tane yeni efsanemiz geldi gençler. Birincisi görmüş olduğunuz gibi Inter efsanesi Zamorano. Ben tanımıyorum arkadaşlar bu efsaneyi. Herhalde babamızın zamanından kalma bir efsane. Benim çocukluğumun efsanesi değil. Hiç tanımıyorum bu futbolcuyu. Zamorano'yu. seksen sekizlik bir forvet. Ee, ve bir diğer oyuna yeni eklenen efsanevimiz de gençler, yine babalarımızın efsane zamanlarından olan Albert Ferrer. Bu da yine babalarımızın tanıyacağı bir legend. Benim çocukluğumda falan hatırladığım bir çocuk legend değil. Albert Ferrer de doksanlık bir stoper, oyuna yeni eklenen legend oldu. Sizlerle bunları çıkartmaya çalışacağız. Haydi bakalım. Her hafta şansımıza çıkarıyoruz. Hatta bir de haftanın takımına da bakalım. Oo, haftanın takımını beşe çıkartmışlar. Vay be, güzel. Eskiden üçtü. beşe çıkartmışlar. Burada da e, gençler en güçlüsü Kante var. Görmüş olduğunuz gibi Curtis var, Bernard, ama bunların hiçbiri bize lazım değil. Haydi bakalım. Şuradan deneyeceğiz şansımızı. Hadi hocam. İlk toptan kırmızı efsanemiz yok mu bir Ferrer? Kastı kırmızı sandım ya. Oğlum kırmızı değilsin, niye kasıyorsun? Oy, siyah top tutturmuşuz. Hem de gençler Barcelona ama maalesef Legend tutturamamışız. seksen dokuz Busquets Reis geldi gençler. Şuradan açalım sizlerle yirmi beş bin G P'mizle. Haydi hocam. Gönder hocam. Bastır hocam. Legend çıkmadı be. Evet gençler, Legend çıkmadı. İtalya'ya gidiyoruz. Sarı top geldi. Devam ediyoruz ve şimdi tekrar normal toplarımıza dönelim. Haydi Konami. Bastır Konami. Durma Konami. Kıpkırmızı yan Konami. Yanmadı. Konami reis yanmadı. Nerelere gitti? Oha ama ayıptır ya. Gümüş top ne ya? Vargas armudu geldi gençler. Bir tane buradan beleşimiz varmış Inter topumuzdan.
Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor annem. Evet gençler, gümüş geldi. Haydi bakalım, bir tane daha Inter'den deneyeceğim. Zamorano için yanmadı kardeş. Evet gençler, Zamorano'yu yine yakamadık. Juventus mu? Sarı top. Gosens geldi. Hadi bakalım. O zaman sizlerle bir tane daha buradan açalım. Gönder hocam G P'mizle. Hocam bir tane Legend'ı çok gördüm bu kardeşlerine. Bir tane Legend'ı çok gördüm bu kardeşlerine hocam. Sarı top gençler. Inigo Martino geldi. Şimdi haydi bakalım yüz diyoruz. Hadi hocam bir Maradona çıksın. Johan Cruyff çıksın. Hepsini isteriz. Ama George çıktı. George çıktı. George George çıktı. George çıktı. Evet gençler, Renan Lodi geldi sol bek. Ey Konami. Sana sesleniyoruz Konami. üç, iki, bir, boom. Artık bir kırmızı yan. Bu arada gençler kırmızı yanarsa her türlü sevineceğiz. Johan Cruyff efsane, Maradona efsane ya da yeni Legend Ferrer. Yani hepsine sevineceğiz ama altı topumuz kaldı. Bakalım bir tane daha açalım, oradan gir çık challenge deneyelim. En efsane challenge'larımızdan biri. Ah, yine olmadı anne. Aa, yine siyah top tutturduk ya. Bu ne ya? Ya aynı adamı nasıl tutturuyoruz hocam ya? Gençler aynı adamı tutturuyoruz. Legend'a zıplamıyor ya. seksen altı Busquets. Evet, gir çık challenge. Her zaman işe yaramıştır. Yılların challenge'ı. Gir çık challenge. Hadi hocam. Çıldırt bizi hocam. Kudurt bizi hocam. Yanmadı. Yanmadı. Bak yine İspanya'ya gidiyoruz. Sarı top. Ağzını kırayım. Joao Felix geliyor Atletico de Madrid. Hocam son dört top. Bir tane bari yan. Her hafta bir tane veriyordun ya. Her hafta bir tane veriyordun. Bu hafta yok mu? Evet gençler. İngiltere'ye gidiyoruz ve beyaz top çıkıyor Roberts. Ve artık son üç toptayız gençler. Bir gir çık challenge daha yakışır diyorum. Oradan peş peşe üç topumuzu da açacağım. Bakalım bir tane bari kırmızı legend görebilecek miyiz? Haydi bakalım. Bastır Konami Reis. Ve yine yanmadı gençler. Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor annem. Sarı top tutturduk. Laimer.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gönder hocam. Son iki topumuz. Ve yine yanmadı. Vay be, bu hafta her hafta bir tane çıkarıyorduk. Bu hafta hiç çıkaramadık. Aga be. Bak yine ya. Yine tutturduk siyah topu ama yok abi. Legend'lara çıkmıyor. Jordi Alba de Armo Junior. Sol bek. Jordi Alba'yı çıkarttık gençler ve son topumuz. Oo! Son topumuzdan kırmızı efsane çıkıyordu hocam. Kim bu? Maradona mı? Maradona'ya benziyor. Oo, Diego Armando Maradona. Oha! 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 Gençler, son topumuzdan, son paramızın son topundan Diego Armando Maradona çıkıyor. Oha! <laughs> Ümit Babo man. Boom! İşte bu be. İşte bu. Her hafta bir tane veriyor dedik. Bu hafta vermeyecek mi dedik. Ve son topumuzdan bize Legend'ımızı verdi. Yeni çıkanları çıkaramadık gençler ama bizde olmayan bir Legend'ı çıkarttık. Maradona'yı çıkarttık. Şimdi hemen ama hemen reisi bir basalım. Takımım diyoruz. Oyuncular diyoruz. doksan iki Diego Armando Maradona diyoruz. Antrenman diyoruz. Haydi hocam bastır bakalım. Uçur Maradona'mızı, nereye uçuracaksın? Gençler yüz Maradona mı bu, çözemedim. Bakalım dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Oha, doksan yedi oldu. Ve daha bitmedi. Hadi bakalım. Antrenman diyoruz. Bir kırk iki bin daha diyoruz. Gönder hocam. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, doksan sekiz oldu. Oha, takımımızı bir de Barcelona yapsak herhalde yüz olacak gençler. Şuradan takım yönetimi diyoruz. O ama orada zaten yüz bir Messi'miz varmış be. O zaman Messi'yi G Ö'ye çekelim. Tamam mı? Ve gençler Diego Armando Maradona.
Bakalım şöyle nasıl olurum diyor. seksen beş diyor. doksan dört forvette doksan üç. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi işte forvete kor ben O S olur mu diye baktım ama O S zaten açıkmış Maradona'da. Ve gençler oyuncu ayrıntıları diyelim. Görmüş olduğunuz gibi oy doksan altı, doksan sekiz, doksan sekiz, bitiricilik doksan üç, duran top doksan yedi. Denge doksan dokuz, dayanıklılık seksen dokuz, mükemmel oldu be. Mükemmel o. Böylelikle gençler Maradona ile bir maç yapalım bakalım. Evet gençler yine elli bin, elli bin G P ödüllü şurada bir gol atın turnuvamız var online. Haydi bakalım elli bin G P'mizi almak için online turnuvamıza girelim. Ve gençler rakibimiz Galatasaray. Çağatay E diye bir arkadaşımız, takipçimiz de olabilir. Bakıyoruz gençler, Vinicius Junior var, e, Romario'su var ve Van Dijk'ı var. Ve gençler Beckham'ı falan var. Ama bizim takımımız daha güçlü rakibe göre. Haydi bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ve gençler bir gol attığımız an elli bin G P'mizi kazanacağız. Deplasmanda Ümidi Stadı ağzına kadar dolmuş mükemmel bir atmosfer var gençler. elli bin G P için bir gol yeterli. Ama tabii ki kazanmak da istiyoruz. Haydi bakalım. Bugün üstümüzde beyaz formalarımız var. Deplasmandayız. Şimdi David Beckham. David gönderdi şimdi Eto'ya. Samuel Eto'o bu topları çok sever. Samuel Eto'o ve gol! Ümidi the Babo Man, the best in the world. Boom! İlk golümüzü atıyoruz. Abicim bir golü izlet ya.
Tamam.
Gençler rakip golü izletmedi. Haydi bakalım. Şimdi bastırdık. Vieira aldı. Yürüyün beyler diyorum. Ara pasımızı verdik. Diego Armando Maradona. Maradona. dört kişi birden bastılar. Çıkamadık oradan. Çizgiye doğru bıraktılar şimdi. Vinicius Junior ayağa koyduk. Doktor Hector. Messi de gönderdi upuzun Eto'ya mükemmel pas. Eto gidiyor. Eto vurdu kaleci. Defansın arkasına mükemmel kaçıyor takımımız. Haydi bakalım göndereceğiz. Ekran değiştir dedim. Uzun pas dedim. Orta geliyor. Eto uzattı. Eto vurdu. Ronaldo vurdu ve golazo. Ümidi Babo Man.
Ronaldo'nun golüyle iki sıfır öne geçiyoruz gençler. Kornerden çok güzel yakaladık rakibi. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Şu iki dedik. Ve bastırıyoruz. Şimdi Romario. Romario'dan çalımlar geldi ama Vieira asla affetmez. Şimdi Vieira gönderdi upuzun Eto'ya doğru. O top seker mi? Sekti. Eto bastır abicim. Oliver Kahn tekrar döndü. Güzel top çevirdiler. Ve Messi şimdi girdi araya. Messi verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo o topa yetişir mi? Yetişemedi be. Şimdi şöyle pasımızı verdik. Diego Armando Maradona. Maradona oynayamadı. Evet, bıraktılar aradan. Doktor Hector yeterli olmadı gençler. Bastırıyoruz Maldini. Biliyordum öyle hata yapacağını. Daha refleksim, hızlı basmam gerekiyor. Ayıp be, ayıp be. Bu kadar da kaçırılmaz ama şaka mı yapıyorsunuz ya? Evet gençler, Eto'ya doğru gönderiyoruz. Eto indirdi. Vieira. Vieira'nın pası şimdi kanada doğru açtık. Mendy ve ilk yarı bitiyor. Ve gençler çık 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 ağlama len diyoruz gençler ve rakibimiz maçtan çıktı. kırk beş dakikada pes ettirdik. iki sıfır kazanıyoruz. Böylelikle elli bin G P'mizi de alacağız gençler. Oyuncularımız böyle antrenmanlarını aldı ve oh yeah, mücadele bir geçindi. elli bir G P alındı. Takım ruhumuz doksan beş oldu. Arkadaşlar bu kadar yeter. Görmüş olduğunuz gibi denemiş olduk. Burada zaten arkadaşlar üç gol atın diyor. üç maçımız var ama. Ama zaten videomuz çok uzun oldu çünkü biz paket açılımı da yapıyoruz. Ama takımımızdan mükemmel memnunum. Arkaya çok iyi kaçıyor oyuncularımız. elli bin G P'mizi de aldık. Ve bir dahaki bölüm coşturmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Ronaldo, Eto'o, Maradona, Messi, Beckham, Vieira, inanılmaz bir takım var. Tek istediğimiz isim gençler e, Drogba. Drogba'yı heyecanla bekliyoruz. İnşallah haftaya gelir. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyuncu kim takımımızda, yorumlara yazın bakalım. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man. Piu.